Acun Ilıcalı, Türkiye'nin televizyon ekranlarından dünyaya açılan en sıra dışı hikayelerden biri. 1969 Edirne doğumlu. Hayat ona genç yaşta trajediler yaşattı. Ama o kameraların arkasında değil, tam ortasında olmayı seçti. Acun Firarda ile başladığı yolculukta O Ses Türkiye, Yetenek Sizsiniz, Survivor ve MasterChef gibi dev yapımlarla televizyon tarihini baştan yazdı. Televizyon öldü diyenlere inat, ekranı yeniden canlandırdı. Sonra durmadı, dijitale geçti. Exxen'i kurdu. Milyonluk projelere imza attı. Bugün Latin Amerika'dan Avrupa'ya onlarca ülkeye format satıyor. Ve şimdi futbola oynuyor. İngiliz kulübü Hull City'yi satın aldı. Türkiye'den genç yetenekleri oraya taşıyor. İngiltere'de bir Türk başkan, ekranlarda hala zirvede, sosyal medyada milyonlarca takipçi. Ama her başarı gölgede kalmaz mı? Exxen'in içerik kalitesi hala tartışmalı. Futbol hamleleri şov mu yoksa uzun vadeli vizyon mu belli değil. Eleştiren çok ama izleyen daha çok. Bazıları onu ekranın dahisi ilan ediyor. Bazıları ise halkı oyalayan bir illüzyonist. Peki sizce Acun Ilıcalı gerçekten bir medya imparatoru mu yoksa zamanın ruhunu iyi yakalayan bir reyting tüccarı mı?